Bugün sizinle birlikte yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gameplay yapacağız. Hem de bu videoda size birkaç şeyden bahsedeceğim. Ee, bence hemen videomuza geçebiliriz. Evet. Hemen bir görevlere bakayım. Arkadaşlar ilk önce bahsedeceğim haberler yerine geliyorsunuz. Oy vere basıyorsunuz. Görüyorsunuz ben oy oyumu verdim bu arada. Görüyorsunuz burada dörtlü var. Ha, bunlardan birisi herhalde yeniden gelecek. Maden arabası sanmıyorum hiç kimsenin sevdiğini. Yani çok da güzel bir oyun mod değil. Buna bakılırsa başka olarak da temizlik. Temizlik e, olursa temizlikle ödül avı en, aynı şey. Bence ödül avı daha iyi. Alaşağı ve kuşatma ikisini de çok severim. Ama Alaşağı zaten şimdi oyunumuzda burada gördüğünüz gibi var. Onun için ben size duyurmak istedim ki eğer oyunu eskiden de oynadıysanız, kuşatmada, kuşatmada oynadıysanız bence kuşatmaya oy verebilirsiniz. Yani benden size tavsiye, burada kuşatmaya oy verin. Ve sizinle birkaç şey de konuşmak istiyorum bu oyunda gameplay yapa yapa. Ee, biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz, bu hesabın amacı, e, bu hesabın amacı tüm karakterleri on rütbe yapma. on rütbe yapmadan buradakileri açamayız. Geçen videoda ben hepsini aynı anda açtım. Ee, aynı anda açtım ve çok güzel oldu. Şimdi ise onun gibi bir şey yapacağız. Buradan en çok var. Evet, bugün sizinle birlikte sizin karşınızda gameplay yapacağız. Tabii ki gameplay'de birçok karakterlerle oynayacağız tabii ki de. Ee, yani kısacası en çok oynayacağımız oynayacağımız karakterler bir Rosa, Mike, Carl ve Colette.
Beautiful.
Evet, gördüğünüz gibi. Alaşağında oynamayalım da sonra çıldıracağım. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Evet, gittik. Ee, beş karakter vardı. Hangileriydi? Mike, Rosa, onlarla oynamak istemiyorum. Bir başka ne vardı? Colette. Aa, diğerini unuttum, oha. Bir tane de karakter vardı da ama hiçbir şey olmaz. Şimdi bakarız. Evet arkadaşlar, konuşmak istediğim şey e, Supercell e, geçenlerde yeni bir şey paylaştım. Orada yazıyor ki Güç Ligi'ne yeni değişiklikler gelecek. Ama o değişiklikler sıradaki güncelleme tabii ki de e, gelmesini garanti vermiyor yani.
Diyor ki bir sonraki güncellemelerde gelecek. Yani biz de sabırla bekliyoruz. Çünkü ben de hiçbir şekilde sevmiyorum güç ligini. Gerçekten çok kötü bir oyuna, çok kötü bir şey. Eskiden Power Play miydi neydi, öyle bir şeydi. Onunla oynuyorduk. O da yani çok iyi değildi ama yani oynuyorduk işte. Yani bir gideri vardı ama bu güç ligi ilk geldiğinde bu sarıyordu. Ama şimdi çok gıcık. Bir saat bekliyorsun, karakter falan seçiyorsun. Sonra birisi geliyor ve oyundan çıkıyor, seni de atıyor. Onun yüzünden yani. Onları da ban, ban falan gelmiyor. Geliyor da yani duyuru geliyor. Duyuru derken yani bildirim. Yani bu da çok da önemli değil yani açıkçası bence. İyi bir şey değil. Bu arada az önce Süper Ender çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Evet, şimdi yeniden devam edebiliriz. Ha, e, istiyorum ki her karakterle her karakterle iki maç atayım. Tabii ki de Rosa hariç. Yani Rosa ile oynayacak halim yok arkadaşlar yani.
What a fascinating biosphere!
E, hem böyle oynarken de konuşmuş oluruz. Bayağı sarar. Maçı da çabucak.
Look at the ecosystem!
Evet.
Let's see what's buzzing!
Evet. İstiyorsunuz. Ben bir dördüncü dördüncü ödülü ödülü kadar tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben bir evi maçımı yaptım geldim. Karakter olarak da şimdi ben e, buradan Dynamike'ı seçmek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Michael'ı son maçımızı sizinle yapmak istedim. Ee, böyle de evet, birazcık kutu kastım. Ee, şimdi arkadaşlar hemen çok seri bir şekilde devam ediyoruz. Adamları öldürelim. Bu maç e, saldırgan oyn- oynamayı düşünüyorum bu arada. Yani safe mode çok iyi değil bence ya. Ben her maçta böyle saldırgan oynuyorum bu arada. Bu arada bunlar da bot yani. <laughs> Ben yaşıyorum. Ama bazen öyle oluyor ki arkadaşlar. Bota ölüyorsun ya. Botlar artık çok güçlenmiş ya gerçekten. Çok gıcık kapıyorum ya. Hakikaten. Bu arada bu hesapta, hesapla son zamanlarda çok video gelmeye başladı, farkındayım. Ama çok dediğimde iki tane video attım, bu da üçüncüsü ama neyse. Ee, tamam. Evet, hadi sen de gel.
Arkadaşlar bakıyorum izlenmeler biraz artmış. yirmi altı izlenme olmuş. Yani bu bizim kanalımız için gerçekten iyi. Zaten bir tane diss videosu vardı. İzlemediyseniz herhalde yüksek ihtimal izlediniz. O bir K olmuş ya. Geçen de baktım, gözlerime inanamadım ya. Gerçekten garip oluyorsun ya. Ama şarkı da iyiydi. Seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise gördüğünüz gibi yeni star hediyesi ve Ender. Bu da bizim bahtımızdan, şansımızdan. Çık işte bir karakter. Karakter. Ee, çıksa çok iyi olmaz mı arkadaşlar? Şimdi Leon çıkıyor. Komik olur bu arada. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi kaşlarına geldik. Şimdi ise sıradaki karakterimiz ne olsun? Karakterimiz e, Carl olsun. E, tamam, ben bu maçımı yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Carl'dan, Carl'dan çıktım. Rosa'ya geçtim. Gerçekten çok gıcık kaptım ya ona. Abi iki maça girdim. İkisinde de kaybettim ya. Gerçekten çok gıcık ya. Hiç oynamam dediğim Rosa'yı sonunda seçtirdi bana Supercell. Bu da klasik Supercell. Zaten Supercell tüm oyunlarını oynadım. Hepsinde böyle gıcıklık var. Ee, arkadaşlar mesela size bir şeyden diyebilirim. Sinirlenip Clash Royale silme. Bu olabilir. Veya da Clash of Clans. Yani bunların hepsi olası bir şey.
Time to take care of the weeds.
Ben sinirlenince duramıyorum. Yani onlar gıcık oyunlar ama çok saran oyunlar.
Don't run away! My favorite brawler!
Ee, yani böyle arkadaşlar. Şimdi Colette'le bir maç atıp geliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Clash of Clans bu arada geldim. Clash of Clans ve Clash Royale'de gerçekten
I see you!
adamı bazen gıcık ediyor ya. Clash of Clans o kadar da değildir ama Clash Royale gerçekten
Hey!
hala sinirleniyorum ya. Arkadaşlar bu yakın zamanlarda indirdim bu arada oyunu yeniden ve gıcık olup yeniden sildim.
Oh, one for the collection.
Yani biraz da komik. Dediğim gibi e, Bombik ve Bombik ve e, Hay Day'i ben çok da oynamadım. Bence çok da saran oyunlar değiller. Hay Day Bombik'in iyiydi ama Bombik tam olarak Clash of Clans'ın kopyası ya. Gerçekten.
Tam Clash of Clans'a benziyor. Ee, arkadaşlar bundan da başka olarak ben yalnız bunlarla yetinmedim tabii ki de. Supercell'in bir tane piyano oyunu vardı ya, evet onu da oynadım. Belki de bazılarınız bilmiyordur. Ben çoğunu oynadım aslında bakılırsa. Squad Buster oynadım. Clash Quest oynadım. Clash Royale oynadım. Ee, bir tane de oyun vardı. Evet, Everday miydi neydi? Öyle bir çiftlik oyunu vardı galiba. Onu da oynadım yani. Hepsini oynadım. Bu arada yine Süper Ender geldi. Sinirlendim bayağı. Yani bunların çoğunu oynadım arkadaşlar. Yeni bir oyun çıkmıştı, garipti. Onu oynamadım bu arada. Yani çok saran oyuna benzemiyor. Bir dakika. Ee, arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün, tam da bugün sezon sıfırlandı ve kupam otuz bir bin altı yüz on iki. Bakın en yüksek kupa da bu. Kaybettiğim kupaları yeniden kazandım arkadaşlar. Evet, e, gerçekten bu da çok iyi oldu. Yani kupa kasmak açısından bu, bu arada ana hesabım sadece bu karakterler yok ya. Zaten sen de kaç yıllardır çıkmıyor bana. Bilmiyorum, herhalde benimle inatlaşıyor. Ne yapıyor anlamıyorum ya bu Sandy. Gerçekten bayağı bir gıcık kapıyorum o karaktere. Ee, böyle arkadaşlar yani gördüğünüz gibi işte karakterlerim de bu arada artık güçlenmeye başlıyorlar. Ee, neredeyse her gün, her harita geldiğinde gün, e, gün boyunca neredeyse, e, üç dört tane karakterin rütbesini mutlaka atlatıyorum bu arada. E, atlattıklarım tabii ki de aşağı rütbeli karakterler, tabii ki de yüksekler, yani onları atlatmaya gerek yok ama bunların da çoğunu elli kupaya kasıyorum yani. elli kupaya kasmakla sarıyor. Mesela Spike, ee, bu karaktere giriyorum. Bunu seçiyor. Evet. Ya benim ne? Ya oğlum yüz elli elmas verdik ya. Öf. Bir seçmedi ya. Evet arkadaşlar, Spike geldi. Spike bugün çok sardı. Oynasam altı yüz kupalara falan da çıkartabilirdim ama şimdi oynamadım. Yani çok güzel oldu. Bu arada bende Dark Lord Spike da var. Hakikaten çok güzel bir kostüm. Severek de oynuyorum. Bende bu arada çok kostüm var. Yani mesela bu kostüm de çok iyi. Mike'ın bu kostümü de, Aşçı Mike da var bende. Bu da var. Yani kostümleri gösterdim. Böyle boş bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar geçen de Crow'un sinir rozetini aldım. on iki Crow bence gerçekten çok iyi. Yani arkadaşlar bu arada hangi haritada ne ile oynamak daha iyi olur? Şimdi size bundan da birazcık bahsedeceğim.
Taş taşkını yani uzak mesafe. Bu harita. Bu haritada mutlaka Willow'la oynamalısınız. Bakın ben Willow normalde oynayamıyorum. Oynuyorum da yani diğer haritalarda çabucak ölüyorum. Bu harita var ya, bu haritada siz Willow'la ben on dörtten on sekize kastım. Biraz da oynasam tabii ki de yirmi de yapabilirdim. yirmi rütbe. Ama bu haritada Willow'la oynarsanız gerçekten çok iyi. Tabii ki Barley, Grom falan da olabilir. Bu haritanın karakteri zaten biliniyor. Shelly, Bull, Bo böyle karakterlerle oynayan Asit Gölleri. Bu harita da gerçekten çok iyi bir harita. Bu haritada uzak mesafe karakterlerle oynayabilirsiniz. Mağara arası. Mağara arasında bu arada mutlaka Bo ile oynayabilirsiniz. Bu arada böyle çimenlik haritalarda Cordelius da çok iyi iş yapıyor. Zaten yeni gelen karakter. Çifte Bela en sevdiğim haritalardan biri. Ee, bu uzak mesafe karakterlerlik ve Dynamike de iş götürür burada. Fantastik Uçuşlar. Bu da çok güzel bir harita. Gerçekten ve gerçekten çok güzel harita. Janet gibi karakterlerle burada kazabilirsiniz. Sonra ise en sonuncuya geldik. Adı işgali. Adı işgalinde bu arada Fang'le oynayın. Bakın Fang iyi. Karşınıza bir adam mı geldi? Fang'in aksesuarını toplamaya çalışayım. Bir dakika. Fang nerede? Fang, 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 Fang. Evet. Fang'in bu aksesuarını almaya çalışın. Bir altın toplam ve yedinci seviyeye çıkarın. Benimki dokuz. Ee, Fang'in Fang'i alın ve orada çok iyi bir şekilde kupanızı kasın. Bu arada en nefret ettiğim karakter de sorarsanız eskiden tabii ki de eskiler Pam. Pam, Byron. Onların hiçbirini sevmiyorum. Çok iğrenç karakteri hala da ama onlardan daha da iğrenç Hank. Gerçekten çok kötü karakter ya. Ben de destansı ya. Bunu Ender'e de koyamazsınız abi. El Primo bunu gebertir ya. Kolay bir şekilde öldürür bunu El Primo. Aslında Poco da öldürebilir. Can toplar öldürür yani. Bu çok da çok kötü karakter bu arada. Oynamayın da. Eğer buradan hesabınız yeni ise buradan alıyorsanız Hank'i almayın. En sona saklayın. Çok iğrenç bir karakter. Gerçekten diyorum. Yani arkadaşlar videomuz böyleydi. Uzun bir video oldu. Ee, like atmayı, abone olmayı ve videolarımızı desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik videomuz bu kadar. Hoşça kalın.